Dostlar biraz önce şöyle bir balık geldi. Güzel balık. Limit üstü. Vuruşunu çekemedim. Biraz önce güzel bir balık aldım. Şimdi iyi ki kalmışım diyorum. Vuruşunu çekemedim. Ama görüntüsünü aldım. Ava devam ediyoruz. Evet, hava iyice karardı. Güzel iki tane balık aldım akşamüstü. Yani bir umut verdi. Yani iki gündür yani tabiri caizse tık yoktu. Tam böyle akşamüstü. Tabii sistemi değiştirdim. Yemi değiştirdim. Attığım mesafeyi değiştirdim. Yani bunları denemek gerekiyor balıkta. Bir şey olmuyorsa, balık tutulmuyorsa bu tarz şeyleri denemek lazım. Sistemi değiştirmek lazım. Küspedir, odur, budur, yem taktiğidir, kancadır, mesafedir. Yani bunları göz ardı etmemek gerekiyor. Yani deneyerek bir sonuç alınabiliyor. Neyse ava devam edelim. İnşallah gece de bir şeyler olur. Ki en son tuttuğum büyük balığı hava karardıktan sonra tutmuştum. Yani bir buçuk kilonun üzerinde. Bakalım yani bu çıktıysa bir şeyler de olacaktır. Oldukça yine sizinle paylaşırım dostlar. Evet.
Kadir Aslı zili kaldırırken gördüm. Bak.
Güzel bir sazan geldi.
Bu da boncuğa gel bakıyor.
Evet.
Bu da iyiymiş lan.
Gecenin yarısı bir tane sazan geldi arkadaşlara. Güzel balık. Evet, küspe çalışıyor. Evet. Yakında yakında balık ya.
Ya güzel yani.
Evet, güzel bir sazan.
Kilo.
Saat on bir civarı. Hava karardıktan sonra bir şey olmadı. <laughs> Bir yeniledim. Ama tutanlar var. Yan tarafında arkadaşlar var. Onlar tuttu. Yani akşam da balık yapıyor. Ama hala o dün sabahki o oltaya yatıran balık. Onu çok merak ediyorum, nasıl balık. Daha erken kalkacağım. Gerekirse daha erken yatacağım. dört dört buçuk gibi kalkacağım bu sefer. Ya da en geç beşte. Çünkü o sabahki balık çok büyüktü. Bayağı büyüktü yani. Bu oltayı o kadar eğmesine imkan yok. Şimdi bir buçuk kiloluk balık tuttum. Yani vuruşu belli. Oltayı çok fazla şey yapamadı. Ki o balık kesinlikle yani dört beş kilodan aşağı değildir. Yani hiçbir şey aramam da. Bugün kalayım diye sigarayı da çok almamıştım. Yani herhalde sigaram biter. Erken biter. Öğleni bulmaz. Valla bakacağız işte yani ne olacak ne bitecek. Sabah ola hayır ola. Bugün ikinci gecem. Yani gönül ister ki bir hafta kamp yapalım şöyle güzelce dolu dolu. Ama şu yağmurlar kesildiğinden beri her hafta balığa gidiyorum. Siz bu videoyu izlerken aslında bir ay önceydi ya da bir buçuk ay önceydi. Çünkü elimde video stokları var. Yani birçok gölde deneme yaptım. Onları her hafta cuma saat sekizde yayına sunuyorum. Tabii kış da geliyor. Şimdi mesela bugün hava daha soğuk. Her gün daha soğuyacak ki ondan sonra işte iki hafta sonra belki akşam kalacak gibi olmayacak. Ha, gönül ister yani. Biraz daha zaman geçsin. Kanalla alakalı ciddi şeyler düşünüyorum. Balıkçılığın bittiği süreçlerde kamp, doğa kampı düşünüyorum. Duruma göre hareket edeceğiz. İsteklere göre siz de belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Şöyle olsun, böyle olsun. Görmek istediğiniz şeyleri yapmaya çalışırız. Yapabiliyorsak, elimizden geliyorsa. O zaman ne diyelim? Herkese iyi geceler. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar günaydın. Akşam bir şeyler olmuş gibi. Şöyle güzel bir sazan gelmiş. Limit üstü. Akşam uyuyorken de yan tarafta arkadaşlar çekmiş. Bir tane de burada var balığımız. Nerede? Heh. Ölmüş zaten. Limit üstü balık. Sık Derken arkadaşlar günaydın. Sabah altı civarı. Sabah kalktım. İki tane olta yerinde yoktu. Nasıl alacakaranlıktı. Dedim oltaları herhalde balık aldı götürdü. Neyse biraz daha ilerledim. Oltalar yerde. Ben uyudum. Sırada yan taraftaki kişiler ziller çalınca dayanamayıp <laughs> gelip <laughs> balıkları çekmişler. Oltalarla balıklar dışarıdaydı. Onları fileye koydum. İki tane limit üstü güzel balık. Bir tane de ben çektim. Da oltayı gelmiş. O da güzel balık. Vallahi şansımız döndü. Gece de bir tane aldım. Ee, güzel bir av oluyor. Bir gün yirmi dört saat tık demedi. Ondan sonra bir İsrail sazanıyla <laughs> başlangıcı yaptık. Gerisi de geldi. Şu an bayağı iyiydi. Yani bayağı iyi, <laughs> iyi balık konusunda. O zaman ava devam ediyoruz. Evet, birkaç takım yapalım.
Takım bu şekilde. Arkadaşlar beni kahvaltıya davet etti. Bakalım. Sağ olsunlar. Selamünaleyküm.
Selam.
Vay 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 vay.
Kahvaltı yapmadan olmaz abi.
Bende kalan ekmek bu. <laughs>
Sıkıntı yok.
Ben bir şey daha atıştırdım da sabah. <coughs> Vay vay vay. Usta menemene yapmışsın valla.
Valla sanayi tipi gayrı.
<laughs> Olsun. En, en güzel o zaten.
Zaten bu tür yerde yiyebilirim. Evde falan burada yediğini biz yiyemiyoruz.
Burada var ya şu domates.
Evde kahvaltı yapmam mesela.
Aynen aynen. Ama şu havada bir atraksiyon oldu. Nasıl çekiyor bakalım. <laughs>
Evet, güzel bu.
Geliyor. Senin kirli olta iş yapıyor.
Yakın mesafeden.
Evet. Oo, güzel boy. Evet. Güzel bir boy. Maşallah. Çok iyi. Çok güzel bir sazan. <coughs> Abi, balıklar şey gibi ya.
Boncuk iş yapacak.
Evet. Şöyle güzel bir boy. Yakışıklı. Daha önce bir hasar almış. Kimin oltasını koparttıysa artık. Ağza bak.
Sen koy.
<coughs> Güzel.
Maalesef işte böyleyiz. Bunlar yiyip içip dağıtıyorlar arkadaşlar yani. Böyle insanlar kırmış her şeyleri. Her yer şişe. Şuraya biriktireyim de buradan.
Dostlar, bugün kampın üçüncü günü. Saat on buçuk falan. Yani tutacağımı tuttum. Bir yedi tane falan fileye balık koydum. Limit üstü. Yani ilk gün çok verimli geçmedi. Cuma, cumartesi, bugün pazar. Cuma zaten akşam bir şey anlayamadım. Karardı birden. Cumartesi günde saat dörde kadar, hatta beşe kadar da tık demedi. Bir yer değiştirdim. Mesafeyi falan ayarladım. Balık yapmaya başladı. Gece de çok güzel balıklar tuttum. Büyük. Yani verimli bir av geçti. Şimdi saat öğlene doğru toparlanıp gitmeyi düşünüyorum. O zaman ne diyelim? Yeni bir kampta görüşmek üzere. Beni takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin dostlar. Bunlar bizi gaza getirir. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.